Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. İlk defa oynadım söylemem çünkü bir kez oynamıştım. Yeni yüklediğimde. Şimdi ilk önce ben bunu oynamak istiyorum. Hemen devam edelim. Roblox yükleniyordu. Wow. Acaba nasıl yüklenecek? Join in the server. Tamam, server herhalde yükleniyormuş. Arkadaşlar ben açılınca geleceğim. Evet arkadaşlar, girdim. Neden maviyiz onu bilmiyorum. Mavi. Mavi bir tipimiz var nedense. Şöyle gidelim. Doğuşumuz. Ben de zaten mavi rengi seviyorum. Hadi spor yapalım. <laughs> Arkadaşlar maalesef ki spor yapamıyoruz. Ne deniyor burada? Neyse, hiçbir şey yazmıyor. Ama abi şimdi yani bu haksızlık değil mi yani şimdi? Ama lütfen yani. Heh.
Önümdeki soru gelmemiş.
Oh.
Benim yolcum var. O saate kadar ben mazotu kurtaramamışım. Bir yolcu denk gelmiş. Bırak sal gideyim ben.
Oh.
Yani bir kere yaptık da ne oldu? Bunu bana bana yapıyorlar.
Arkadaşlar Neden yine aynı ışınlandığımız yere geldik? Aa, turuncuya döndük. Güzelmiş. Bir dakika, dondu.
Ya ben dedim zaten zorla aradım.
Aa arkadaşlar herhalde bu yarış oyunu gibi bana geliyor. Gerçekten yani bu nasıl bir yarış oyunu hiç bilmiyorum. Bu ne şimdi bu? Polis Printer. Ha, polis ve kaçan. Hırsız polis mi oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Bilmiyorum ama bakacağız. Ne olacağız ki böyle? Tövbe. Buradan mı geçeceğiz? Tren var. Nereden devam edebiliriz ya? Bu altı kişi yine bilmiyorum. Lütfen artık yarışa başlayalım diyor. Cancel ne? Lütfen ya. Oğlum bir şey oluyor bir gidiyor. Vallahi benim hiçbir şey anlamadım.
Ne haber Eymen? Geldi mi Zümra falan da?
Evet.
Neredeler?
Onlar babaannemler.
Arkadaşlar ya. Bu nasıl iş?
Eymen ışığı kapatır mısın? Benim yerim karanlık.
Arkadaşlar o da benim Esmanur ablam. Ablam yok. Şu an yengeme geldim. O yüzden Esmanur ablam var. Arkadaşlar bu neden girmiyor anlamadım. Play play. Heh. Play dedik. Heh, sonunda girdi yani, bir şükür. Aracımız var mı aracımız? Ben araç istiyorum. Aracım. Yok, aracı olması lazım. Aracın 2 saattir yok olmaması. Şurada gidip koşu yapalım. Koş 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 koş. Koşalım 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 koşalım. Hakikaten lan spor yapıyoruz. Neyse. Oo, bir dakika, ben bunu sevdim. Bir daha. Bir daha. Oturduk. Herkes oturur mu? Neyse. Pek bilmiyorum bu oyunu. Ne oluyor abi burada ya? Bu ne? Bir dakika. Oyun dondu. Bir şey oldu. Bir şey oldu, dondu. Dondu. Arkadaşlar. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, oyun devam ediyor, bir dakika. Yok, hayır. Genco hadi. Kırmızıya döndük. Yok. Ama kırmızıya döndük gibi görünüyor. Allah Allah. Bu neden herkes yok? Neyse dur bakayım. Şu polise bir gidelim. Belki buradadırlar. Aa, polise girdik lan. Onu zaten biliyorduk. Burada polis var. Aa, polis amca. Lan sen burada ne yapıyorsun ya? Polis spet. Spet ne demek lan? Oo, silah mı var? İsteriz abici. Ya, ne level biri dur. Aa. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bizi. Arkadaşlar tutuklandık. Hayır. Düşündüğümü yapmayacağız değil mi? Arkadaşlar ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Hapishaneden kaçmaya çalış. Abi bu nasıl iş ya? Ya orayı çaldık. Ya abi ya. Aa dur bakayım, belki şurada bir şeyler var. Açayım şöyle.
Açayım şöyle. Oğlum ya hiçbir şey yok. Ha, açtık. Oo. Aha. İşte şimdi ayvayı yedik. Çıktık. İşte oklar burayı gösteriyor. Gidelim bakalım. Nedense herkesin kapısını açmışlar vallahi. Kim açmış ki? Bilmiyorum ama oradan bir şeyler yazıyorlar ama. Şimdi şuradan dönelim. Şimdi şöyle çıkalım. Bir dakika, burası yukarıya gidiyor. Bir çıkalım bakalım. Nereye gidiyor çok merak ediyorum. Arkadaşlar Roblox bölümün ikinci bölümde gelebilir. Bunu unutmayın. Tabi like'lara ve aboneye göre. Şu an bakıyoruz. Şu an saat 21:43, 9:43 video çekiyorum. Abi gören de diyecek ki hiçbir şey. Ya evet, aklıma bir şey gelmediği için hiçbir şey. Yine oyun geldi. Abi donma ya. Oo, adam şekil. Lan nereye gidiyor ya? Oğlum ya bir arkadaş bulamadık gerçekten ya. Vallahi bu hapishanede ne hapishaneymiş be abici. Çok büyük be burası. Oo. Bir dakika arkadaşlar, burada para işareti gösteriyor. Şurada benim döndüğüm yerde para işareti gösteriyor, hemen gideceğim. Çal para bul. Uy. Ama arkadaşlar herhalde bir hırsız. Evet, bana öyle geliyor şu an. Oğlum biz bir yere attılar ya. Gel sana elmasçı ya. Oğlum sen neredesin be? Manyak mıdır nedir? Ha, yine. Ya Allah'ını seversen oyun donma ya. <laughs> Arkadaşlar bu oyun çok sıkıntılı hakikaten. Ama gerçekten sıkıntılı var ya şu an. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Her şey dondu. Donduk. Şu an her şeye basıyorum zıplama düğmesine basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar ben hemen yok lan. Aa geldik lan. Allah'ını seversen. Ne lan? Ha, görüşümüz böyle oldu tamam. Şuraları açabiliyor muyuz? Açalım. Yani neden ya? Şöyle. Nedense yüzümüz değişti şu an. Ya arabalar nerede ya?
Evet.
Şöyle. Şu an görüş yok var ya. Nereden görüşü değiştirdim? Hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar, bence Roblox bölümünün sonuna gelelim çünkü video 10 dakika oluyor. Bu oyunda zaten pek bilmediğim için pek oynayamadım. Belki öğrenirim, oynarız. Bir şey olmaz. Arkadaşlar canlı yayın yapmayı hala öğrenemedim. Öğrenirsem yaparız. Neyse, bugünkü de bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın ve bay bay.